Saygıdeğer Yavuztürk kardeşlerim, tam 9 yıl mücadele verdim. Üsküdar'ımızın, Yavuz Türk'ümüzün ve hisseli olan parsellerde insanlarımız inşaatlarını yapsın diye. Ne dedim? Hisseli parseller bölünmeli. Bakın Ümraniye gibi ifraz olmalı. Dileyen inşaatını kendi yapsın. Dileyen de dilediği müteahhitlere versin. Neden? Hep şunun için, deprem kapıda bekliyor dedik. Deprem kapıyı çaldı dedik. Yüce Allah'ım bir daha göstermesin. Ülkemizin 11 ilinde büyük bir felaket yaşadık. İnşallah büyük devletimiz, asil milletimiz, bu kardeşlerimiz evlerine kavuşuncaya kadar hep birlikte büyük mücadele vereceğiz. Yavuz Türk mahallemizin en güzel parsellerinden bir tanesindeyiz. 1,5 yıl önce Üsküdar Belediye'mizin yeni kent AŞ'si geldi, buraya proje yaptı. 1027 ada 4 parselden bahsediyoruz. Sevgili kardeşlerim, binalarımız çürük, binalarımız depreme dayanıksız. Can mı mal mı? Ondan ziyade bina mı beka mı? Mülkiyet hakkı mı devlet mi? Bakın kardeşlerim, belediye başkanlığımız hazır. Kent AŞ'miz hazır. Fakat burada şu anda %80 imza toplanmış. Belediyemiz istiyor ki kentsel dönüşümü gönüllü dönüşümü olarak yapayım. Kimsenin gönlünü kırmayayım. 1027 ada 2 parseldeki, 4 parseldeki kardeşlerime sesleniyorum. Kardeşlerim, imarımız güzel, emsalimiz güzel, hak edişimiz çok güzel. Lütfen bina sahibi kardeşlerim gidin, imzalayın.